Merhaba arkadaşlar. Eva'ya şimdi bir sürpriz hazırlayacağım. Eva'ya doğum günü sürprizi hazırlıyorum. Eva'cığım sen burada eğleniyor musun?
Anne ben piyano dersi çalıyordum.
Tamam kızım, sen burada çalış tamam mı? Sakın gelme mutfağa, çok işim var.
Tamam anne.
Bu pastaya bayılacak. Yanıma gelmez inşallah. Şunu şöyle çileklerden bir tanesine takayım. Uy, yamulttum ya var ya. Pasta kayıyor biraz arkadaşlar. Bunu da takayım. Oldu. Anneciğim jimnastiğe mi geçtin? Evet. Tamam sen burada bekle, ben seni yukarı çağıracağım birazdan. Pastayı şimdi Eva'nın oyun odasına götüreceğim. Eva da orada oynuyor. İşte Eva'nın oyun odasına geldik. Pastamız biraz yamuldu ama. Arkadaşlar şunu şöyle Eva'nın masasına koyalım. Pasta devrilmek üzere. Çakmağımızı da böyle koyalım. Eva'yı birazdan çağıracağız. Buraya şimdi Eva'nın oyuncaklarını getireceğim. Hepsini buraya dizeceğim. Eva'ya çok büyük bir sürpriz olacak bu. Şimdi şunu bir kapatalım. Bu zıp zıpı buradan alalım. Eva biraz burayı dağıtmış sanki arkadaşlar. Ne yapsak? Cicio Bella gel bakalım. Pardon ya. Ciccio Bello. Pardon, ismini hep yanlış söylüyorum. YouTube'da birisi Cicio Bella dedi diye ağzımızda Cicio Bello olarak kaldı gerçekten. Nilo'yu alalım mı arkadaşlar? Gel bakalım Niloya. Sen de bizim misafirimizsin bugün. Hepiniz şöyle oturun bakalım. Niloya da ayakta durmak istiyor galiba. Düzelteyim bunu. Oldu. Başka ne alsak? Şurada Eva'nın Elif Sinem'i var. Şurada Cry Baby'si var. Cry Baby gel bakalım. Eva'ya doğum günü partisi hazırlıyoruz. Sakın ağlama tamam mı? Bugün ağlamak yok. Devrilmek de yok. Doktorculuk da yok ya. Bu ne böyle, doktor setimizi buradan kaldıralım. Şöyle koyalım arkadaşlar. Eva'ya birazdan diyeceğim ki kostüm partisine gidiyoruz. Kostüm giyin diyeceğim. Eva ne giyinecek hiç bilmiyorum. Burada da Cry Baby var ama bu çok bebek olduğu için mama sandalyesinde otursun. Burası onun için iyi zaten. Şurada Baby Alive var. Gel bakalım Baby Alive. Hop sen de geliyorsun. Eva da birazdan kostümlerini giyecek. Evet hepiniz böyle oturdunuz. Acaba orası Eva'nın yeri mi olsa ya? Ciccio Bello. Ha? Gel bakalım. Sen de şöyle otur. Orası Eva'nın yeri olsun. Sakın ağlamıyorsunuz tamam mı? Bak bugün ağlamak yok. Ağlama günü değil bugün. Başka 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 başka. Kimi koysam? Furby. Furby uyan. Furby. Furby niye uyanmıyor arkadaşlar? Bozuldu mu? Ay inşallah bozulmamışsındır Furby. Düğmesi falan mı var arkadaşlar Furby'nin acaba? Eva çok üzülür. Aa, Ah, bozulmuş. Düğmesi de yok bir yerinde. Vallahi bozulmuş. Hii, pili mi bitti acaba? Neyse. Furby şimdilik burada dur. Senin uyuduğunu şey bozulduğunu söylemeyeceğiz Eva'ya, yoksa bugün çok üzülür. Sen de çok tatlısın, sen de burada dur. Şurada bir unicorn var, o da dursun. Barbie'leri de mi getirsek, ne yapsak? Ya da yeter bunlar ya. Eva'nın şu oyuncağını da alalım arkadaşlar. Eva çekmecelerini falan açık bırakmış. E bu kızın kıyafeti nerede? Seni bu şekilde oyunumuza katamayız tabii ki de. Sen gel. Aa, Eva bunu da giyinsin. Ay bunu da giyinsin, çok yakışır. Hadi Eva'yı çağıralım da şuradan kostümlerinden birini giysin o zaman artık. Eva! Eva gelir misin? Eva gelir misin? Bakın bu da Eva'nın kitapları. Eva tatilde. Eva bu işi Eva'ya bırak. Ve bu neydi? Eva, Eva ve gizli günlük. <laughs> Süper değil mi? Eva gel.
Ben Umut'la yürümeyi öğrendim.
Süper anneciğim, gel şimdi. Umut'la sonra yürürsün. Şimdi hiç arkama bakmıyorsun. Direkt buraya geçiyorsun, gardırobunun oraya. Tamam mı? Şimdi bir şey yapacağız seninle.
Anne bak şimdi.
Burada mı göstereceksin? Aman aman şu tarafı görmesin. Oy. <laughs> Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Seninle bir kostüm partisine gideceğiz, tamam mı? O yüzden üstüne e, kostüm giymen gerekiyor. Ama prenses gibi ol ki seni çok beğensin herkes, tamam mı? Prenses gibi bir şey giyin. Anlaştık mı? Ben şimdi şu tarafa doğru gideyim. Benim hazırlıklarım var. Sen de bir şeyler giyin, tamam mı? Ben de şunları hazırlayayım.
<laughs> Ya Spiderman olacağım ya Hulk'la oynayacağım. Annem duymasın. Aldım. Hokus hokus pokus. İşte güçlü geldi.
Çocuklar, Eva gelmek üzere. Sesi de geliyor. Eva mı geliyor? Ah geliyor ya. Neyse dur, görmesin, ben hemen bir yanına gideyim. Ah, sen de kimsin? Ay dur dur gelme. Arkamda Eva için bir sürpriz var, sen gelemezsin. Sen, senin ne işin var burada, yerleri kırıyorsun Hulk. Ne yapıyorsun? Aa bir şey, ne yapıyorsun sen? Nereden çıktın ya? Ben Eva'yı bekliyordum. Bak ya, çok güçlü. Gel buraya, o maskenin altına bir bakacağım. Gel o maskenin altına bakacağım. Sen Eva mısın yoksa? Eva! Eva ya. Anneciğim bu ne? Ben sana prenses ol dedim. Sana sürprizim var dedim ya. Hemen koş çabuk prenses elbisesi giyin gel.
Anne ben ama Umut'la yürüyeceğim. Böyle şeylerle yürüyebilirim.
Ya anneciğim bunu sonra yaparsın. Bir sürprizim var ondan sonra.
Ama deneme dersi yapıyorum.
Tamam ama hadi sürpriz için hazırlanman gerekiyor artık. Bu ışıklı pelerini de takacağız.
Anne göstereyim mi Umut'ta nasıl?
Hadi son kez göster, sonra hazırlan bakalım.
Şuraya
Prenses olman lazım. Çabuk hadi gel.
Oraya gideceğim.
Tamam hadi çabuk. Ay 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 devriliyordun. Hadi gel.
Buradan buraya.
Hadi ben sana elbise çıkartıyorum, sen onu giyiyorsun, tamam mı?
Buradan
Allah Allah. Zıplaya zıplaya bir hal oldu. Ben sana buradan elbise çıkartıyorum. Sen onu giyiyorsun. Çabuk bu tarafa gel. Eva, bu pembe elbiseni mi istersin, prenses elbisesini? Bence bu güzel olur.
Bu.
Olur mu?
Bu.
Bundan mı olacaksın? Aa, tamam hadi bunu giy bari. Rahat ediyor musun bu elbisenle?
Çok severim.
Tamam. Bakayım. E burada Barbie elbisesi de var istersen.
Hayır.
Baksanıza bir de Barbie elbisesi varmış. Çok güzelmiş. Bu ne? Pembe etekli bir şeyler falan var.
Ben bunun üstüne giymek istiyorum.
Neyin üstüne?
Bunun.
Onun üstüne olmaz. Kolların yeşil yeşil olur. Şaşkın mısın? Ay Eva ne kadar güzel olmuşsun. Pamuk prenses olmuşsun. Ve şu kanadın eksik. Bir de bunu takalım da Eva'ya sürprizimizi yapalım arkadaşlar. Bak şurada bir düğmesi var, oradan açılıyor. Sonra Eva'nın kanatları ışıklı ışıklı açılıp kapanacak.
Uçacağım.
Gel bakalım, tak bir tanesini. Uçacaksın evet, saçlarını da çok güzel toplamışsın. Diğerini de tak. Tamam. Oy.
Açar mısın?
Açayım mı? Düğmesine basıyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Sonra bekle, ben seni çağırdığımda geleceksin, tamam mı? Hii, çok güzel oldun. Bir şöyle etrafında döner misin? Arkanı dön bir de göster bize. Bir de arkanı dön, bekle bakayım. Nasıl açılıp kapanıyor. Ay çok güzel ya. Ters takmış olabiliriz Eva'nın sırtına. Ondan tırırt tırırt zorlanıyor galiba. Neyse sen bir saniye bekle, çıkartma. Bekle öyle arkan dönük kal, tamam mı? Ay bir şeye çarptım. Eva'nın bisikletine çarptım ya, ayağımın altında kalmış. Hazır mısınız çocuklar? Eva bekle, arkan dönük bir şekilde bekle. Ay inşallah bir yerlere sıçramaz. Şurada devrilmiş arkadaşlar ya. Pasta biraz yamulmuş ama olsun neyse. Eva çok sevinecek eminim. Siz de mutlu musunuz Cry Baby, Niloya? Hop. Ay Eva. İyi ki doğdun Eva. Mutlu yıllar. Aa bayıldı. Uyuyan güzel oldu. Gel gel. Sönüyor gel.
Hadi çıkar.
Gel sönüyor gel. Oley! Bak arkadaşların oyuncak bebeklerin de burada.
Çıkartalım.
Gel çıkartalım. İki saniye duramadı Eva bununla arkadaşlar ya. Rahatsız mı etti? Bak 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 sönüyor. Sönmek üzere. Şunu şöyle koyalım. Ya sana sürpriz hazırladım. Beğendin mi? Oyuncaklarınla sana sürpriz hazırladık. Bak burada Niloya var, Cry Baby var, Baby Alive var, Chicho Bello var.
Ben bununla da yürüyeceğim.
Bu neydi ya? Furby var. Hepsi var.
Ama ama.
Anneciğim onunla da Mahmut'ta yürüyeceksin. Gel pastanın tadına bakmak istemiyor musun? Oo, Eva bu pastayı çok sever eminim.
Aa, Çilekle.
Bu pastanın en çok çileklerini yiyecek. Ah bayıldı. Ay yine bayıldı. Pastayı görür görmez bayıldı. Ya nasıl uyandıracağız? Tokat atayım. <laughs> Uyan uyan. <laughs> Şaka mı yapıyorsun sen? Sen bana şaka mı yapıyorsun? Hadi gel. Hadi gel gel gel. Hmm, şu pastanın bir tadına bak bakalım. Beğenecek misin? Allah. <laughs> Üstüne gelecek. Şaşkın ya. Beğenmedin mi?
Yok.
E, bir de çileğinin tadına bak.
Çilek.
Çilek. Eva çileğe bayılır. Yüzüne gel. Öyle elinle silme ya. Öyle. Ay Eva ellerin mikropludur anneciğim ya. Hii, kollarına falan sür. Senin bugün banyo yapman gerekiyor. Bugün parka da gittik artık. Bugün bir banyo yapalım. Tamam, banyoyu hak ettin sen. Şu an ne yapıyorsun? Her yerine pasta kreması geldi ya. Jöle geldi. Çok tatlı olmuş olabilirsin. O yüzden ben Eva'yı en iyisi yiyeyim birazcık. Gel buraya. Arkadaşlar siz de Eva'nın kanalına abone olup videolarına like atmayı unutmayın. Ben bu kızı yiyeceğim çünkü. Yavru maymuna bakın ya. Hiç ne kadar tatlısın ya. Ay. <laughs> Sinirlendi. Eva bak bak. Ay kafama bir şey geldi.
Ay işiyor.
Ya kafama çiş yaptı maymun. Eva maymun kafama çişini yaptı. <laughs> Şans belirtisi mi acaba?
Ne bakayım?
Bak elime geldi, burama geldi. Çabuk tuvalete gidip yıkamamız lazım. Eva burada ne var?
Maymun.
Arkadaşlar maymuna geldik.
Maymun, maymun, maymun.
Aa Aybars maymunu da besliyor. <laughs> Eva bakar mısın? Tırmanıyor. İnanmıyorum arkadaşlar, kuyruğuyla da tutunuyor. Aa elimi elledi. <laughs> Elimi elledi. Ne yapıyorsun? Vik, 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 vik.
Telefonu çalıyormuş.
Evet. Aa, havada yakaladı. Bir şey söyleyeceğim. Havada atın bakayım, yakalıyor. Salıncağı var burada.
Nerede?
Versene bir bakayım.
Ayağını ver.
Sen yiyebiliyor musun bunu? Tüh be, veremedim. Heh.
Şöyle verirsin.
Yakalıyor resmen ya. Gel gel gel. Gel buraya gel.
Elini verme annem kap şey yapıyor.
Gel maymuncuk. Gel. Al. Evet, elimde veremiyorum sana. Sen çok güzel bir şeysin ya. A, vereyim mi sana? İstiyor musun?
Bir şey vereceğim sandık.
Ne var orada? Sıçan mı onlar, ne öyle? Görüşürüz maymuncuklar. Mirket mi? Ya ay, ay çok güzel. Ay çok güzel hissediyorum şu an kendimi. Gerçekten o kadar yumuşak hissediyorum ki kendimi anlatamam.
Anne kucağıma al.
Çok keyifli.
Ben bunları...
Yuvaları var Aybars.
Evet, bir de bir yerlere kazmışlar falan, oralara saklanıyorlar arkadaşlar.
on iki on dört yaşına kadar yaşıyorlarmış. Ortalama o kadar yıl yaşıyorlarmış. Senede de iki ya da dört tane yavru yapıyorlarmış. Maymuncuklar da hoplayıp hoplayıp zıplıyor arkadaşlar. Burada rakun varmış. Rakunlara bir bakalım. Merhaba. Merhaba. Aa, iki üç yıl yaşıyorlarmış. Ama hayvanat bahçesinde yirmi seneye kadar yaşayabiliyorlarmış. Wow. Ve senede de dört ile altı tane yavru yapıyorlarmış ve köpek maması yiyorlarmış Eva.
Anne bunlar ne?
Gel atalım mı?
Bunlar ne?
Rakun atabilir misin?
Evet.
Köpek mamasıyla besleniyorlarmış biliyor musun? Ellerine baksana. Şuraya bakalım. Ay inanılmaz güzel ya. Sen burada ne yapıyorsun acaba? Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Allah'ım bakar mısınız ya? Çok güzeller.
Yemiyorlar, yemiyorlar.
Yavru maymun buldum. Pişt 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 pişt. Yavru maymun. Gel senin, aa bebek oyuncağı bile var yavru maymunun. Maymunlara çok yaklaşınca elimizden telefonu kaçırabilirler diye korkuyorum. Aa, arkadaşlar daha demin burada bir kriz yaşandı. Şu yavru maymun Eva'nın elindeki maması böyle almaya çalıştı. Eva da nasıl çığlık attı? Wow diye. Nasıl bağırdı? Korktun mu biraz?
Evet.
Ama gerçekten maymun da bir anda hopladı geldi Eva'nın yanına. Korkulmayacak gibi değildi yani. Ne yapıyorsun ya?
Hayır yapma.
Taş atmayalım. Alacağız alacağız gideceğiz yine mama alacağız.
O da Eva'ya şey yaptı diye taş atıyor.
Ver bakalım bunu. Ya.
Koruma.
<laughs> Bak oraya dökülenleri yemeye çalışıyor. Ye ye biz sana zarar vermeyiz. Aa benim ayağımı yakalayacak. Gel yakala. <laughs> Gel gel. <laughs> Gel gel ayağımı yakalıyor. Maymun sen çok fırlama bir şey çıktın. Maymun al. Gel yakala ayağımı. Gel. Bakın şimdi bunu almaya çalışacak.
Aybars yap.
Gel al. Al. Al maymuncuk, beni de korkutursun şimdi sen. Gel al.
Geldi var biliyor. Boş oldu.
Boş olduğunu anladı. <laughs>
Aybars yap.
Ne oldu? Bakın.
İstiyor.
Yine mi istiyorsun? Ay şuradan çekemedim. Bakayım al. Al. <laughs> Çok komik ya. Rakunlar bu tarafa gelmişler bizi görmeye. Ne çok güzelsiniz ya.
Anneciğim hayır. Bak ama sen çok
Rakunlar yumuşaktı ama. Rakunlar yumuşak yumuşak tutuyorlardı bizi. Elimizi tutuyorlardı.
Bunları bir daha alalım.
Ya yine alalım. Tamam alalım.
Hadi alalım.
Gerçekten kalmadı bunun içinde. Bak. Çok çok istiyorsanız yine alacağız. Karnınız mı aç? Bunu mu yalıyorsun? Karnınız mı acıktı sizin? Ha? Çok mu acıktınız? Al. Maymunlar sizin yemeğinizi de mi yiyor? Paketi tuttu ya.
Paketim
Bakalım açalım Aybars. İçine baksın, boş olduğunu görsün. Bak gördün mü boş içi. Hadi diğer hayvanları gezmeye gidelim.
Anne ama Büyük yemek konuyu.
Efendim canım? Yemek de alacağız. Gidip alalım. Tatlı lemur. Biz daha demin rakunları da sevdik biliyor musun? Sonra size geldik. Sen nasıl yürüyorsun öyle? Yemek geliyor birazdan. Hazır mısınız? Elimi tutmak ister misin? Elimi tutacak mısın? El ele tutuşalım mı? Merhaba yapalım mı? Aldınız mı? Yaşasın. Şu ne ya? Şuradaki hayvan ne?
Onun
Onu da merak etme. Aa, arkada at mı var? Bir şeyler var. Hadi hepsine gidelim ya. Ay bayıldım gerçekten size ya. İnanmıyorum. Şu an ne gördük? Yavaş yaklaşalım.
ben
Merhaba. <laughs> Orada papağanlar var. Merhaba. Aa, Aybars Eva nasıl seviyor? Gel sen de sev. Ya inanamıyorum.
Tüyleri var bir de.
Evet bayağı tüylü tüylü değil mi?
Galiba değil onun kardeşi.
Olabilir. Arkadaşlar maymuna bakın. Yavrusu var yanında. Yavrusu anne yavru, anne maymunun memesini emiyor filan. Babası geldi kurtarmaya. Onları korumak istiyor. Bakın bakın. Aa, inanılmaz güzel ya.
Atma bir şey anne.
Sana atınca şey yapıyor.
Atma anne.
Çok güzel.
Korkar.
Maymunlar. Şurada da emziren var. Onu da bir görsem. Eva bak bak. Ay kafama bir şey geldi.
Ay işiyor.
Ya kafama çiş yaptı maymun. Eva maymun kafama çişini yaptı. <laughs> Şans belirtisi mi acaba?
Anne bakayım.
Bak elime geldi, burama geldi. Çabuk tuvalete gidip yıkamamız lazım. Yavru maymun şu anda annesini emiyor ama benim acilen gitmem lazım.
Anne bize de
Acilen gitmem lazım elimi yıkamaya. Yavru maymun gelmeye çalışıyor. Şuna nasıl verebilirim acaba? Baksana uzanmaya çalışıyor. Ay düşürdüm ya.
yardım ediyor babası.
Anne. Dur annem açma verme. Sen veremezsin.
Al. Aldı elimden. Ay biri de düştü. Şimdi bunu da vereceğim.
Evet.
Alabilir misin? Hah. Anne maymunu elimle besledim. <laughs> Biraz daha istiyorum.
Ne dedin sen?
Anne ben
Mi mi al. <laughs> Bak zarar vermiyor işte. Sadece kafama işemesi dışında bir sorun yok. Şu biraz önce kafama çişini yaptı. İnanamıyorum. Peki bu yavrunun aşağı inmeye çalışması? Ya sen şaka mısın? Sen şaka mısın ya? Ay çok güzeller ya. Ne oldu? Bakın yavru maymuna. Hangisi?
şu
Hamile mi?
Annesine gitmek istiyor.
Aa, evet. Annesine gidiyor. Evet. Ay yakaladı annesini. Kene gibi yapışıyor annesi. Annesi de itiyor ya. Bu ne böyle? Bir yemek verdik, yavrusunu itiyor. Heh, aferin, tut çocuğunu. Tut çocuğunu. Öpüyor. Ne oldu? <laughs> Orada bir karmaşa olmuş. Çocuğunu tutsana, çocuğun iniyor aşağıya. Hep boğazında aklın ya. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Pıt pıt pıt. Sen ne yapıyorsun? Pıt pıt pıt. Babası geliyor. Korktu ona zarar veririm diye herhalde. Merhaba. <laughs> Anneciğim bu tellerden bize zarar veremiyorlar. Çok tel yapmışlar. Aha evet. Çocuğunu aldı kucağına. Çocuğu da beni merak etti. Yavru maymuna bakın ya. Hiç ne kadar tatlısın ya. Ay. <laughs> Sinirlendi. Ya sen ne kadar tatlısın. Ne oldu? Yemek verdim o kadar, hiç böyle bir şey yapmıyordun. Aa, bana saldırmaya çalışıyor da.
Anne.
Annelik nasıl bir şey ya?
Bakayım yapacak mı? <laughs> Anneciğim bu tellerden bana zarar veremez. Peki bunun gelmesi yanımıza. Ne geldi? Bununla mı geziyor? Gel. Gel. Tamam onlardan geçtik ya. Baksana bu da emiyor annesine. İnanılmaz güzeller ya. Çok güzeller.
Veremiyorsun.
Şaka gibi. Daha demin öpüyordu bir de yavrusunu. Eva sen gördün mü? Annesi sürekli kafasını öpüyor.